Çıkıp artık bir hayırlı olsun diyelim.
Hocam bir sıcak gelişme, az önce de konuşmuştuk. Galatasaray Tete ile anlaşmaya vardı. Sarı Kırmızılıların hukuki süreci çözmesinin ardından transferin resmiyet kazanması bekleniyor. Kanat oyuncusu Tete, Brezilyalı, bir kez daha belirtelim. Galatasaray Tete ile anlaşmaya vardı. Sarı Kırmızılıların hukuki süreci çözmesinin ardından transferin resmiyet kazanması bekleniyor ve Tibet Töre hocam şu anda hazır arkadaşımız.
Bu heh, hazırsa Tib Tibet, Tibet'ciğim iyi akşamlar.
İlk soruyu siz sorun Tibet'e.
Hoş geldin.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
E, Tibet'ciğim e, çok özür dileyerek söylüyorum. Benim en azından bu konuda bilgim yok. Belki izleyicilerimizin de yoktur. Hukuki süreçten kasıt nedir? Bir problem mi var oyuncunun bonservisi, takımı veya şu bu neyse?
Hemen açıklayayım.
Lütfen.
Tete e, şu anda Shakhtar Donetsk forması giyiyordu. Sözleşmeli futbolcusuydu ama Aralık ayında e, sözleşmesi sona erecek. Oyuncu sözleşmesini tek taraflı feshedecek. Bu şekilde Galatasaray'a imza atmasını bekliyoruz. Böyle bir durumda da daha önce Galatasaray'ın başına geldiği gibi e, Oğulcan Çağlayan transferinde mesela Çaykur Rize'den e, gelmişti ve orada bir problem yaşanmıştı. Daha sonra böyle bir tazminat hakkı doğuyor kulüplerin. Tete'de de aynı olay, aynı sorun yaşanmasın diye Galatasaray şu anda biraz temkinli davranıyor ve e, bazı spor hukukçularıyla bu konuyu görüşüyor. Önümüzdeki günlerde artık bu konunun çözülmesinin ardından resmi sözleşmelerin imzalanması e, an meselesi diyebiliriz. Galatasaray zaten oyuncu tarafıyla görüşmelerini çok olumlu bir şekilde ilerletiyordu. Oyuncu şu anda İstanbul'da ve haber bekliyor Galatasaray'dan resmi sözleşmeyi imzalamak için. E, sadece bu konunun çözülmesi bekleniyor. Daha önce e, bir Botheim transferi vardı. Erik Botheim e, bir forvet oyuncusuydu, genç oyuncu. Onun da aynı şekilde e, sözleşmesini feshetme durumu söz konusuydu. Ama e, bu sıkıntı çıkarabileceğini düşündüğü için Galatasaray o transferden vazgeçmişti. Burada da aynı şey yaşanabilir tabii ki. Önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili daha net konuşabiliriz. Galatasaray'ın çok istediği, beğendiği bir futbolcu. Sözleşmesini feshedeceği için de tabii ki e, cüzi bir miktarda imza parası ödenecek bir oyuncu. Yaklaşık üç milyon avroluk bir imza parası bekliyoruz. E, yıllık maaşının da yine e, o seviyelere yakın bir maaş olması bekleniyor. En azından şimdilik bizim edinebildiğimiz bilgiler bu şekilde. Çok yüksek ihtimalle e, Galatasaray önümüzdeki günlerde bu transferi olumlu veya olumsuz sonuçlandırır. Ama olumlu sonuçlanması için tabii ki yoğun çaba sarf ediliyor.
Sevgili Tibet, e, tabii şimdi gelişmelere göre biz de e, senin kadar takımın içinde olmadığımız için e, hep bu konularda sana danışıyoruz. Teşekkür ederim. E, bu acaba Zaniolo'yla e, bir yol ayrımının biraz daha Tete transferi gerçekleşirse e, kolaylaşacağını mı gösteriyor? Veya böyle bir e, talep göstergesi gibi mi geliyor?
Göstergesi gibi aslında bu abi.
Yani bu şekilde yorumlayabiliyorum. Bilmiyorum ne derece doğru.
Açıkçası bu transfer Zaniolo'yla Zaniolo transferiyle doğrudan bağlantılı bir transfer değil ama Nicolo Zaniolo'nun şu anda Galatasaray'dan ayrılma ihtimali tabii ki var. Şöyle bir bilgi vereyim en azından. Juventus'un oyuncuya ilgisi zaten gizlenmiyordu. Resmi bir teklif de yapıldı Zaniolo için. Ama Galatasaray'ın beklediği bir bonservis bedeli var. Yaklaşık otuz otuz beş milyon arasındaki bir bedele Zaniolo'yu göndermeye sıcak bakıyor Galatasaray yönetimi. Ama Juventus'un teklifi bu seviyede değildi. Eğer önümüzdeki günlerde bir revize gelirse, ki biz gelmesini bekliyoruz, oyuncu Juventus'a gitmeye çok sıcak bakıyor. Çünkü zaten Galatasaray'a gelirken proje bu şekildeydi. Zaniolo bu şekilde ikna edilmişti ve üst düzey bir takımdan teklif gelmesi durumunda zaten Zaniolo gitmek istiyordu. Oyuncu çok genç, burayı bir basamak olarak kullanıp Avrupa'daki piyasasını, vitrinini tekrardan e, yükseltmek istiyordu. Zaniolo için bu tarz bir fırsat tabii ki değerlendirilecektir ama Galatasaray Kulübü'nün de çıkarları doğrultusunda olacaktır bu durum. otuz otuz beş milyon avro olmasa bile belki e, biraz daha az bir meblağa Galatasaray'ın da bir indirim yapması söz konusu olabilir.
Mutlaka.
Zaniolo'nun ayrılma ihtimali var. Ama eğer Galatasaray bunu kabul etmezse, biz biraz daha Zaniolo'yu oynatmak istiyoruz, ondan daha çok faydalanmak istiyoruz ve ileride daha yüksek bir fiyata satmak istiyoruz derse, o zaman onların vereceği bir karar tabii ki hep birlikte göreceğiz. Ama şu aşamada Tete gelecek, Zaniolo gidecek demek çok doğru olmaz. Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Şöyle bir ekleme de yapayım. Bugün basın toplantısında Okan Buruk, Rashica istediğimiz bir oyuncuydu dedi. E, Tete'nin gelmesiyle birlikte oradaki rotasyon oldukça e, geniş olacak tabii ki. Rashica da gelecek mi gelmeyecek mi? E, bu konuda Okan Buruk'un hala istekli olduğunu söyleyebiliriz ama belki e, Rashica transferinde beklenen indirim yapılmazsa Norwich City tarafından e, o transferin de askıya alınma ihtimali olabilir. Bunların hepsi tabii ki artık yani ilerleyen süreçlerde bizim de e, bilgi sahibi olabileceğimiz konular. Hep birlikte bunu takip edeceğiz.
Sevgili Tibet, mesela gidebilecek oyuncularla ilgili hep Nelson'un da ismi gündeme geldi ya. Gerçi mutlu olduğu da ifade edildi. Nelson'un teknik direktör Okan Buruk da söylemişti. Bu şekilde Nelson gibi, Boy gibi e, sürpriz, yüksek bir taleple Galatasaray'a gelen takımlar olursa bu tip ayrılıklar da yaşanabilir mi? Çünkü bir taraftan harcama limitleri de gündeme geliyor. Kaynak ihtiyacı da var. E, bu konuyla ilgili herhangi bir gelişme yaşanabilir mi? Bir varsayım üzerine konuşuyoruz ama.
Onur Şahin, ben bu transfer döneminde Galatasaray'dan bir veya iki oyuncunun e, önemli bonservis kazandırarak takımdan ayrılmasını bekliyorum. E, Sacha Boey olmayacak gibi duruyor bu, bu isim. Zaniolo ve Nelson olma ihtimali var. Nelson'un e, mutlu olduğu açıklandı.
Oyuncu Galatasaray'da kalmaya şu anlamda sıcak bakıyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki başarı durumu gerçekten önemli. Galatasaray'ın gruplara kalması durumunda Nelsson genç yaşta Şampiyonlar Ligi takımlarından birinin stoperi olacak. Bu da tabii ki oldukça önemli onun için. Ama e, gelecek teklifler Zaniolo'da olduğu gibi Galatasaray'ı tatmin etmek durumunda. Eğer beklenen seviyede teklifler gelmezse Galatasaray biraz çok satıcıya oynuyor açıkçası bu transferde. Zaniolo belki biraz daha mümkün olabilir ama Nelsson kalitesinde belki daha kaliteli bir stoper bulunmadan Nelsson'un gitmesi çok mümkün değil. Çünkü önümüzdeki süreçte birçok maça çıkacak zorlu bir, yoğun bir fikstürü var Galatasaray'ın. Abdülkerim, Nelsson iki az stoper. Eğer bir ciddi stoper daha, bir alternatif daha oraya takıma katılmazsa Nelsson'un ayrılması çok mümkün görünmüyor. Ve bu transfer döneminde açıkçası bir sekiz numara bekliyoruz. Zaten bunu söylemiştik. Bir kanat oyuncusu bekliyoruz. Bu Rashica olacak diye düşünüyorduk ama Tete, Tete de o bölgede oynayabiliyor ve böyle bir rotasyon olursa dediğimiz gibi Rashica'nın geleceği nasıl olur hep birlikte göreceğiz. Bir de stoper olmasını bekliyoruz. Artık Nelsson'un gidişine bağlı olur mu yoksa Nelsson ve Abdülkerim kalır, ekstra bir stoper daha mı alınır? Tabii ki bunlar yönetimin kararı ama Nelsson'un gitmesi için de yirmi beş milyon avroluk bir serbest kalma bedelinin ödenmesi gerekiyor. Yönetim eğer bir iki milyon avroluk bir indirim yapmayı kabul ederse o zaman Nelsson tabii ki daha uygun fiyatlı da ayrılabilir. Ama bu seviyelerde teklif hem Zaniolo'ya hem de Nelsson'a henüz gelmiş değil.
Evet. Sevgili Tibet, seni bulmuşken bu arada tabii çok da kritik bir maçın arifesinde yine Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne katılma yolunda.
Tabii.
Sen oradaki izlenimlerini daha önce paylaştın ama yine bize yeni katılan izleyenlerimiz olabilir. Saha, zemin koşulları başta biz de vurguladık. Slovenya'da e, olağanüstü kötü hava koşulları vardı. Can kayıpları olmuştu. Buna paralel zeminle ilgili belli sıkıntılar ortaya çıktı. Oradaki genel hava izlenimlerini yine paylaşırsan bizimle mutlu oluruz.
Biz Slovenya'ya, Ljubljana'ya e, dün geldik ve geldiğimiz zaman aslında yağmurlu ve kasvetli bir hava vardı. Ama şehir merkezinde selden etkilenen bir bölge yok. Onu söyleyelim öncelikle. Şehrin dışında taşrada kalan bölgeler, sınırlara yakın bölgeler e, selden etkilenmiş ve can kayıpları da var maalesef. Bunu söylemekte fayda var. Stadyum biraz şehrin dışında kalıyor. E, çevresinde çok büyük problem yok ama toprak saha olduğu için, çim saha olduğu için orada tabii ki yağmurdan biraz etkilenmiş bir saha. Zaman zaman bölge bölge bazı çimenlerde, çimlerde eksilme var. Orada toprağı rahatça görebiliyoruz. Ama e, ben oyuncu sağlığına etki edebilecek e, bir özellikte olduğunu düşünmüyorum saha koşullarının. En azından maçın oynanmasına engel olacağını biz sanmıyoruz. Oradaki gazeteci arkadaşlarımızla da konuştuk.
Şu anki hava da, hava sıcaklığı da arttı zaten ve e, sabahları özellikle çok e, yaz havası şu anda hakim Slovenya'da, Ljubljana'da özellikle. Akşam saatlerinde biraz hava serinliyor ama yağmur görünmüyor. En azından yarın maç saatinde. Herhangi bir problem olmayacak gibi görünüyor. Selden etkilenen kısım şehir merkezi değil kesinlikle. Saha koşullarını tabii ki teknik heyet, futbolcular daha iyi anlayabilir ama biz kendi gözümüzle gördüğümüz sahada çok büyük bir engel e, fark edemedik açıkçası.
Sevgili Tibet, çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için.
Teşekkür ederiz.
Önemli açıklamalarda bulundun. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyoruz sana da.
İyi yayınlar, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet, Tibet'ten önemli bilgiler aldık. Şimdi hocam Tete ile ilgili bu hukuki e, pürüzün çözülmesinin ardından transferin resmiyet kazanması bekleniyor.
Ağzına sağlık.
Bugün e, Fenerbahçe Kulübü'nün de Tete ile ilgili bir açıklaması vardı. Onu da bir arkadaşlarımdan rica edeyim.
Tabii.
Çünkü e, bu transferle ilgili şartların sorgulandığı e, belirtildi ve vazgeçilme sebeplerinden biri olarak bu hukuki gerekçe de ortaya konmuştu.
Evet. Çünkü benim de...
İşte bilgilendirme, onu bir okuyalım hemen.
Lütfen.
Fenerbahçe'den Tete açıklaması. Son dönemde kulübümüzle adı geçen futbolcu Tete, tam adıyla Mateus Cardoso Lemos Martins hakkında kamuoyunu bilgilendirmek zorunlu hale gelmiştir. Futbolcu ve ekibi geçtiğimiz günlerde Türkiye ziyaretinde bulunmuşlardır. Bu ziyaret esnasında adı geçen oyuncu menajerleri tarafından kulübümüze önerilmiştir. Kulübümüz muhtemel transfer ihtimaline istinaden şartları sorgulamış, ancak yapılan hukuki, finansal ve teknik değerlendirmeler sonucunda oyuncunun transferinin tarafımıza uygun olmadığı kanaatine varılmıştır. Kamuoyunun bilgisine sunarız deniliyor. Yani tekrar altını çizelim. Yapılan hukuki, finansal ve teknik değerlendirmeler sonucunda oyuncunun transferinin tarafımıza uygun olmadığı kanaatine varılmıştır şeklinde Fenerbahçe Kulübü'nden bugün bir açıklama geldi oyuncuyla ilgili.
Sevgili Onur, eğer yanlış duyduysam lütfen e, sen de beni düzeltirsin. E, şimdi Tibet'in söylediğine bakarsak e, özellikle ben bunu öğrenmek istedim. Çünkü hukuki nedir? Yani bu çok transferde e, yapılan transferlerde veya görüşmeler başlandı dediği anda bu hukuki e, cümlesi çok kullanılmaz. E, finansal şartlarda anlaşıldığı zaman denir veya bonservisi konusunda takımıyla anlaşıldığı zaman denir.
Sözleşme fesih şartları belki olabilir.
Evet. Şimdi anladığım kadarıyla oyuncunun Aralık ayına kadar kulübüyle mukavelesi bulunuyor ve tek taraflı fesih yoluna gidecek. Şimdi bu fesihten sonra e, nasıl bir e, süreç yaşanacak Galatasaray için veya Galatasaray'ın haricinde hangi takımla imzalarsa imzalasın bir yaptırım çıkacak belli ki.
Tabii şartlar deyince savaş da var. O da bir gerekçe.
Tabii, tabii. Yani şimdi burada belki çıkacak, belki çıkmayacak. Oyuncu oynayabilecek mi? Oynayıp ceza alıp acaba bu Galatasaray kulübünde etkileyecek mi? Gibi gibi.
Bir sürü koşullar var. Şimdi tabii ki Fenerbahçe'nin yaptığı bu açıklamada baktığımız zaman hani e, bu dönemlerde çok sevmiyorum ben bu terimi, hani işte transfer çalımı falan deniyor ya, yine sanki iş oraya gidiyordu. Yayının başında da hatta bu açıklama yapılmadan önce de seninle sohbetimizde bunu konuştuk. Evet, e, beklenen bir açıklama geldi ama Fenerbahçe bu açıklamayı yapmak zorunda kaldı. Belli ki Fenerbahçe bu hukuki sonuçları, bu oyuncunun finansal şartlarına bir imza parası deniyor ki üç milyon euro gibi bir rakam. E, Fenerbahçe kulübü e, pek kendisine uygun bir oyuncu olarak görmediği için bundan vazgeçtiğini söylüyor. Çünkü oyun
yirmi beş milyon avro civarında piyasa değeri olduğunu söylüyor. Yasin Can beni uyarıyor şu anda.
mutlaka oyuncu oyuncunun var. Onun için imza parasında da tabii ki diretiyordur oyuncu. Ama şu, şu var, e, oyuncunun İstanbul'da olması, menajerinin dolayısıyla burada olması belli ki oyuncunun anlaşmaya yakın kulüplerle, ihtiyacı olan kulüplerle konuşuyor. Bunun bir tanesi Fenerbahçe, bir tanesi Galatasaray. Bilmiyoruz tabii başka bir takımla konuşup konuşmadığında. Böyle de bir paylaşım olmuş galiba sosyal medyadan gündüz.
Bu Tete'nin Tete'nin storiesi.
Evet. Gündüz böyle bir paylaşım olmuş.
Evet.
Ee, ama Galatasaray Kulübü belli ki e, bunun çözüm yolunda ve oyuncuyu da transfer etmek için de istekli. Özellikle finansal konuda anlaştıklarını düşünüyorum ilk etapta ki öyle bir anlaşma olmasa, tabii öyle bir anlaşma olmasa e, bu sürece girmezdi.
Zaten söyledi e, Tibet'te.
Bakalım nasıl olacak? Bu tabii ki Tibet'e de özellikle sordum. Acaba bir Zaniolo ayrılığının biraz daha e, etkin hale gelmesini veya tetikler mi bunu? Ama Zaniolo'da Galatasaray'ın istediği bir rakam var. Nelson'da istediği bir rakam olduğu gibi e, buna göre de Galatasaray'da değişimler yine olacaktır. Neticede bu oyuncunun için henüz transfer bitti diyemem ben. Sadece finansal olarak anlaşıldı. Biraz hukuki süreç için sanki birkaç gün daha bekleyici.
Birkaç gün süre alacaktır dedi Tibet'te.
Belki de belki de e, kulübü ikna edilebilir. Karşılıklı anlaşmayla bunlar bir anda çözülebilecek veya çözümsüzlüğe de gidebilecek bir süreç yaşayabiliriz. Hep beraber göreceğiz ama oyuncuya baktığımız zaman e, kaliteli bir oyuncu, ederi olan bir oyuncu, e, beklentileri e, karşılayabilecek bir görüntüsü olan oyuncu olduğunu çok net söyleyebiliriz.